Merhaba arkadaşlar, Tekno RİZE kanalından ben Eren. Bugün Minecraft 1.6.11 demoda arkadaşlar sizlerle birlikte Survival modunu arkadaşlar yaratıcı macera moduna çevirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Normalde Survival modunda arkadaşlar bir oyuna girdiğinizde T'ye basıp slash gamemode 1 yazdığımızda arkadaşlar bu komutu kullanmak için yetkiniz yok diyor. Çünkü arkadaşlar ESC tuşuyla oyun menüsüne döndük. Yerel ağda paylaş diyoruz. Diğer oyuncular için ayarlar. Arkadaşlar. Diğer yerel ağ oynamayacağız arkadaşlar. Bunu buradan hayatta kalma, seyirci, yaratıcı ve macera olarak değiştirebiliyoruz. Ben macera yapacağım. Hilelere izin ver açık. Yerel ağ dünyasını başlat diyoruz arkadaşlar. Ama oyunumuz hala survival modunda arkadaşlar. T tuşuna basıp yine slash gamemode 1 yazıyoruz arkadaşlar. Oyun modunuz güncellendi diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi survival modundayız. İşte pardon, macera modundayız. Yine arkadaşlar şey yapmak için T'ye basıp slash gamemode 0 yazdığımız anda ölürüz arkadaşlar. Bu videoda benimle olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. <coughs>